Severek izlediğimiz Güz Masalı dizimizin otuz dördüncü bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Viraj Jhanvi ile karşılaştığında onu ne kadar çok özlediğini mi ya da onu ne kadar çok sevdiğini mi söylemesi gerektiğini düşünürken karşısında Janvi'yi görür. Bu sefer tamamıyla tesadüfi bir şekilde Jhanvi ile karşılaşmıştır. Hemen mutlulukla arabadan iner. Arabadan inmesiyle Janvi'nin yanındaki Kavita'yı fark eder. Bu çocuk da kim? Jhanvi bu çocukla niye bu kadar yakından ilgileniyor diye düşünmeye başlar. Çok geçmeden Viraj Kavi'yi tanır. Kadın sığınma evine gittiğimde Janvi'nin resmini gösterdiğim çocuk bu der. Kısa bir süre aşkla Janvi'yi izledikten sonra Janvi'nin yanına gidip onu ne kadar çok özlediğini söylemeye karar verir. Viraj mutlulukla gülerek Janvi'nin yanına giderken garip hareketlerinden de ödün vermemektedir. Tam Jhanvi diye seslenecekken Raghav'ın Janvi'nin yanına geldiğini görür. Bu da yetmezmiş gibi Jhanvi arkasını döndüğü gibi Raghav'la çarpışır ve el ele tutuşmak zorunda kalırlar. Raghav'ı gördüğü gibi tanıyan Viraj, Jhanvi nasıl olur da bu tamirci parçasının elini tutar diye sinirlenmeye başlar. Janvi'nin başka bir erkeğin elini tuttuğunu gören Viraj deliye dönüp bunu bana nasıl yaparsın diye onlara doğru koşarken olaylar da burada başlar. Tesadüfün de bu kadarı olmaz diyeceksiniz ama Raghav'ın kız kardeşi Natasha arabayla viraja çarpar. Viraj kanlar içerisinde yere yığılırken Raghav'ın kız kardeşi ise ne yapacağını şaşırır ve Viraj'ı tuttuğu gibi eve götürür. Evde annesinden büyük bir azar işiten Natasha abisini aradığı gibi ondan yardım etmesini ister. Kavita'nın annesi Kamal doktor olduğu için Viraj'a müdahaleyi yapar. Viraj'ın sağlık durumu gayet iyidir. Kamal'ın işi çıktığı için Janvi'den hastanın başında durmasını ister. Viraj'ın sağlık durumu gayet iyidir. Kamal'ın hastanede acil bir işi çıktığı için Janvi'den Viraj'ın başında durmasını ister. Jhanvi odaya girdiğinde Viraj'ın yüzünü görmese de hastanın kolundaki iki saat dikkatini çeker. Acaba bu yatan adam Viraj olabilir mi diye yavaşça arkadan yaklaşır ve hastanın yüzüne bakar. Gerçekten de karşısında Viraj vardır. Viraj'ı görünce deliye dönen Jhanvi hemen odadan kaçar. Jhanvi odasında ağlarken bir daha asla Viraj'a teslim olmayacağım dediği esnada karşısında Kavi'yi fark eder. Hemen Kavi'nin yanına gider ve sakın bunları kimseye anlatma, anlaştık mı sırdaş deyip gözyaşlarını siler. Kamal ise Janvi'nin yaralı insanları görünce korktuğunu düşünüp korkularıyla yüzleşmesi için Viraj'ın bütün sorumluluğunu Janvi'ye verir. Akşam olduğunda Jhanvi uyuyamaz ve soluğu Viraj'ın yanında alır. Viraj uyandığı gibi Janvi'nin elini tutar. Jhanvi yaşadığı korkuyla değil odadan kaçmak, bu sefer komple evden kaçar. Viraj hemen ayağa kalkar ve belindeki silahı çıkardığı gibi salonda duran Kavi'yi rehin alır. Eğer Jhanvi bu eve gelmezse bu çocuğu bugün burada öldürürüm der. Daha sonra bütün bu yaşananların Janvi'nin hayali olduğunu görüyoruz. Eğer ben evden kaçarsam Viraj kesinlikle onlara zarar verir der ve tekrardan cesaretini topladığı gibi Viraj'ın yanına gider. Viraj'ın Kavi'ye zarar verme hayali bile Janvi'yi çok cesaretlendirmiştir. Gerçekten de Viraj'ın yanına gider ve benim adım artık Ben Jhanvi değilim. Senin tanıdığın Jhanvi çoktan öldü. Sen bu evi terk edeceksin der. Jhanvi yüksek sesle Viraj'a bağırırken Viraj'ın ağzından tek bir kelime dahi çıkmaz. Janvi'nin sesi birden kesilmiştir çünkü Viraj ayağa kalktığı gibi Janvi'nin üzerine yürümeye başlar. Fakat Viraj'ın ayakta durması da pek uzun sürmez, ayağa kalktığı gibi yere yığılır. Çıkan sesten Raghav'ın annesi odaya gelir ve Viraj'ı tuttuğu gibi yatağına yatırır. Bir yandan da Janvi'ye kızar ve hastaya bakarken daha dikkatli olmalısın der. Sabah olduğunda ise Kamal hastanedeki doktor arkadaşını Viraj'ı muayene etmesi için eve getirir. Doktor Viraj'ı muayene ettikten sonra birkaç soru sorar fakat Viraj sorulara cevap vermek yerine kenarda duran Janvi'yi izlemektedir. Doktor Viraj'ın hafızasını kaybettiğini söyler. Jhanvi doktorun söylediği sözler karşısında resmen şoka girmiştir çünkü Viraj'ın hafızasını kaybettiğine inanmamaktadır. Gece uyuyamaz ve gizlice Viraj'ın odasına gider. Odaya girdiğinde ise büyük bir şok yaşar çünkü odada Raghav da vardır. Raghav da Viraj'a güvenmediği için gizlice odaya girer ve Viraj'ın cüzdanını aramaya başlar. Janvi'nin aklına ise Viraj'ın cüzdanında bulunan kendine ait resmi gelir. Eğer Raghav bu resmi görürse Viraj'la aramda olan bağlantıyı çözer der. Ama Janvi'nin endişelenmesine gerek kalmamıştır. Raghav ne kadar ararsa arasın maalesef ki Viraj'ın cüzdanını bulamaz. Raghav daha sonra Viraj'ın yanına gelen Janvi'yi kıskanır ve Viraj'ı şimdi bu odadan gidebilirsin der.